Dikkat et kendine. Aman ama
Ya. Söyle söyle. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir önceki videomda e, bahsettiğim gibi Mondial'imi sattım ve Pride yüz yirmi beş C C e, çok tatlı bir Vespa çakması motosiklet aldım. Bu arada Vespa çakması hani gerçekten çakması. Yani bayiye gitseniz onlar da bunu söylüyorlar. Birebir kopyalamışlar. Bunu inkar etmiyorlar. <laughs> Yani internetten araştırabilirsiniz. E, farları, işte e, aynaları, siperliği, önündeki işaretler, logosunun yerine varana kadar birebir Vespa'nın e, aynısı. Dolayısıyla ucuz yollu Vespa sahibi olmak isteyenlerin şu anda bir numaralı tercihi. E, iki bin yirmi üç model, çok yeni çıktı fırından, taze taze. Türkiye'ye daha yeni geldi. Biz de bir tane aldık, kullanıyoruz. Bakalım kullanıcı yorumlarımızı da yine paylaşacağız. Tabii yeni aldığım için ufak bir teknik özelliklerinden bahsedeceğim. yüz yirmi beş C C, daha doğrusu yüz yirmi dört nokta dokuz C C. Biliyorsunuz bir şey var, kanun var şu anda çıkacak. Daha tam yürürlüğe girmedi, konuşuluyor. Bu kanun yürürlüğe gir-, girdiğinde kullanılabilecek bir motor kendisi. Ee, onun dışında hava soğutmalı, siperlik ve bagajla birlikte geliyor. Ee, Çin üretimi biliyorsunuz zaten. Lastikleri fabrika çıkışı Çin lastiği. Dolayısıyla uzun vadeli kullanacaksanız değiştirme taraftarı olabilirsiniz. Ee, tasarımı çok güzel. Dediğim gibi tam olarak bir Vespa zaten. Ee, kırmızı rengi ben tercih ettim. Grisi var. Ee, siyah fümemsi bir rengi var. Onun dışında bir de beyazı var. Çok tatlı o da. Göstergesi dijital gösterge. Farları led far. Önünde led bir şeridi var. Bunlar yine sinyaller. Sinyal vermediğiniz zamanlarda beyaz bir yine led, e, ışık olarak yanıyorlar. E, bu da görünürlüğü arttırıyor. Güzel duruyor bayağı.
Çok tatlı bir şey yapmışlar. E, poşet koymak için mandal eklemişler. Onu da göstereceğim. Mandal eklemişler. Gayet tatlı. E, arkadaki artçının oturması için ekstra çıkabilen bir ayaklık yok. Bu böyle sabit bir ayaklık yapmışlar. Çok şükür buna da şükür. Bazıları hiç yapmıyor bunu. Diyor ki artçı gitsin kendine motor alsın arkadaş diyor. Rahat etmesin arkada. Dolayısıyla artçı için e, çok rahat olmasa da e, bir ayaklık var. Gayet güzel. Sele altı zaten motor küçük, minnak bir motor. Dolayısıyla sele altından ve top case'inden çok büyük beklentileriniz olmasın. Sele altı ufak. E, bagajı da kendi orijinal bagajı. Küçük bir bagajla geliyor. Çanta demiriyle beraber. Dolayısıyla çanta demiri olduğu için siz eğer bagajı değiştirmek istiyorsanız daha büyük bir top case'le değiştirebilirsiniz. Sinyaller ayrı ayrı. Sağ ve solu gösterge panelinde de ayrı görebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ee, ama dörtlüsü yok. Maalesef bu motora dörtlü koymamışlar. Şimdi güzel taraflarından bahsettik. Ben kendi yaşadığım bir iki noktadan bahsedeceğim. Bir, lastikler küçük olduğu için e, çok fazla sarsıntı yapıyor çukurlarda ve amortisör sistemi çok iyi değil. Dolayısıyla çok çukurlara girmemeye çalışın. İki, e, frenler, özellikle arka fren fabrikadan kaynaklı ufak bir hata olmuş yeni üretim olduğu için. E, şu anda onun düzeltme sistemini çözmüşler. Yeni aldık bayiden. Bayi söyledi bunu. E, kendileri burada onu düzeltiyorlar ama arka fren e, biraz sert. Zamanla belki yumuşayabilir. Ön frenle kombine kullanmanız lazım. Frenleri dedik. Bir de e, çukurlarda amortisör sistemi çok iyi değil dedik. Bir de siperlik tercihe göre değişir. Çok güzel görünüyor ama bazı noktalarda böyle e, sıkıntı yaratıyor insana sürüş yaparken. Ben çok sevmedim açıkçası. Kendiminkini çıkarmayı düşünüyorum. Onun dışında e, detaylara bakacak olursak şuradaki R K S yazısı, buradaki R K S yazısı ve şurayı değiştirdiğiniz zaman Vespa'dan hiçbir farkı yok. Hatta e, bayide gördüm, birisi yapmıştı. Şuraya e, Vespa işareti koymuş, bunları sökmüş. Birebir Vespa yani onun dışında. E, burada Pride yüz yirmi beş yazıyor yan tarafta. Yine Vespa'daki stili yapmışlar. E, bu arada Pride ne demek araştırırsanız Pride'ın anlamı da güzel. Motor da güzel, anlamı da değişik, güzel bir anlamı var. Gurur, ihtişam, saygınlık demek. Yani bu motoru alıyorsanız çok gururlu olmalısınız, çok ihtişamlı olmalısınız.
Gruptan ayrılıyorsun.
<laughs> Değilseniz almayın arkadaşım. Girmeyin o toplara. Benim şimdi motor hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, onun dışında söyleyeceklerim var. Son birkaç yıldır çok fazla motor denedim. Vitesli motorlar, scooterlar vesaire. Ama e, bu motoru görür görmez aşık oldum. Çünkü tam bir Vespa hastasıyım. Ve bence kendimle de çok bağdaştırıyorum. Yani tarz olarak bence herkesin kendine özgü bir karakteri var ve motosikletlerin de kendine özgü bir karakteri var. Dolayısıyla e, motosiklet seçimi yaparken kendi karakterinize göre bir motor seçmeniz sizi daha mutlu yapar. Ben daha böyle tin tin gezeyim şehir içinde, e, ne bileyim böyle şirin olsun, tatlı olsun, fıtı fıtı gezeyim. Böyle bir karakterim <laughs> olduğu için çok daha uygun olduğunu düşündüm. O yüzden bu yaz bol bol gezeceğiz inşallah. Dış çekimi yapamadık biz düğünden sonra. Ee, Kasım'da evlenince tabii öyle oluyor. <laughs> Bayağı bir kar yağdı, yağmur yağdı falan. Şimdi işte bu aralarda dış çekim yapmayı planlıyoruz. Benim de hep böyle e, Vespa tarzı bir motosikletle gelin damat fotoğrafları çekme hayalim vardı. Bununla çekeceğiz bakalım. Ee, umarım ondan sonra motor nazara gelmeyip tek parça halinde kalır. Bunu ben de yaşadım biliyor musun? M T yirmi beşi alıp ilk story attığım zaman debriyaj topuzu kırıldı ama böyle bir kırılma yok. Debriyaj e, kolumda hiçbir problem yok. Tutmamla tık diye elimde <laughs> kalması bir oldu. Allah'tan daha yola çıkmamıştım. Hani yolda kırılsa debriyaj yok motorda. <laughs> Bilmiyorum yani, bayağı sıkıntı olurdu. Durduğu yerde topuz kırıldı. Sonra böyle tuttum topuzunu, dedim kimin nazarı değdi buna? Topuzumu geri verin bana. Neyse, şu anda motorumuz kırk dört kilometrede, herhangi bir sıkıntısı yok. Bayiden aldık, buraya geldik. Biz nasıl kırk dört kilometre yapmışız ya?
Gezmişsin.
<laughs> Bayağı gezmişiz yani, elli kilometre olmuş bile. İlginç. Hanemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizler de eğer denerseniz ya da satın alanlar varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Yollarda görüşmek üzere.